O ringde Ayşe Çağrı yarışmıyor. Şuradaki bayrak yarışıyor. Kanımın son damlasına kadar. Geriden de gelsem savaşmak zorundayım. Pes edersem kaybederim. Ama savaşırsam kazanırım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dünya Şampiyonası, Kadınlar Dünya Şampiyonası'nda İstanbul'da gerçekleşiyor. Dünya Şampiyonası'nda final oynayan kırk sekiz kilo Ayşe Çağırır ve Kazak sporcunun maçını izleyeceğiz. Şimdiden o başarılar inşallah dünya finalinde, Dünya Şampiyonası finali inşallah istediğini alır. Son bir adım, son bir mücadele, ne varsa ne yoksa bu mücadelede gider diye düşünüyorum. Yavaştan maça geçelim.
Of expectation Turkish fighter posed to him yesterday.
Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Açılışı fazla uzun tutmadım çünkü maçı izlemek daha önemli. Maçı izleyelim, sonra değerlendirir konuşuruz.
So Kagiriya in the red, Balkibekova in the blue. Two orthodox fighters here. Just a little fake straight away there from Balkibekova.
Kazakla dövüşüyor. Kazak kendisinden daha uzun ha.
As we noticed on the tail of the tape, she's got a significant height advantage here. The reach that will generally come with that. And that's where Kagiriya will need it. She's got to get up nice and tight, nice and close. And when she gets there, she'll look to try and get the bounce going, just windmilling away onto the inside there, or at least trying to.
Ha, böyle üzerine çekip atak yapması yakaladığı takdirde etkili olur.
Little stutter in there from Balkibekova. She could keep this on the outside if she so chooses. Flicking that jab up from the waist. She could employ that, maintain that distance between the two of them. What she doesn't really need to do is get drawn into Kagiriya's type of fight, but she does like a scrap, Balkibekova, so I'm not entirely sure that she's going to go about this in the way that
Daha oyun ısınmamış yani. Hala uzak, te-, tedbirli dövüşüyorlar. Şu an Kazak bir tık önde gözüküyor ama
the coaching manual might suggest, if you like.
İsa Hoca ile Tuncay diğerini tanımıyor. Tuncay Varol'la İsa Daş'tan.
Again, there's that little fake with the front foot, then she does take herself in. If anything, got slightly too close there, the fighter in blue.
Ayşe herhalde İsa Hoca'nın öğrencisi.
Kagiriya just wraps her up and have a little bit of a, a wrestle. That was really landed anything particularly in this opening round so far. Balkibekova almost just offering the chin slightly there, just hinging at the waist, daring Kagiriya to come in with a scrap.
Hmm. Kazak şov, ya-, şov yapıyor.
Right hand to the body there from Balkibekova. Left hand was
Kazağı kaybetme şoku.
smothered really by Kagiriya.
Artist.
She was slightly too tight and it made contact with the inside of the More than anything else. It's Balkibekova,
Evet, burada güzel yumruk.
who looks like the boss. She's the one in the center of the ring, kind of pushing Kagariya around the outside of the ring a little bit, just with those feet more than anything else. Kagariya launched herself in there from the outside. And she's got to close that gap quickly, but trying to set it up with something would be a good idea, because otherwise Balkibekova is just going to see her coming.
Round bitmeden böyle dört beş tane, üç dört tane de olsa yeter. Net yumruk vursak round'u rahat şekilde alırız bence.
Right hand there from the Kazakh fighter was a good scoring shot.
Ha, iki tane vurduk burada.
Right hand on the inside there from Kagariya. I think did get through. Again, she just flies in from distance and looks to let those hands go.
Ha, diğer kadın sporcular.
But there's no suggestion that she's going to look to try and jab away in.
Aha, güzel.
Again there, though, she comes forward, landed that short lead left hand. This isn't necessarily that easy to deal with for Balkibekova. You do get a lot of these matchups in international amateur boxing. Good combination there from Balkibekova.
Burada yumruk aldık.
One fighter who needs to get close, the other one who could.
Son on üç saniye, on iki saniye var.
She's got the tools to keep it on the outside, or at least just shift those feet back as they see their opponent coming in and try and catch them on the way in.
Of, güzel.
But that's effective work there from Kagariya. It's basic, but it's effective. Bell goes at the end of the round, and that was tight.
Round biterken bunu vurduğumuz çok iyi oldu.
That was tight because Kagariya landed a couple, had a good finish to the round there. Balkibekova before that tried things for the most part.
Şimdi maçlarda İstanbul'da Türk Dünya Şampiyonası bu Türk sporcular için güzel bir olanak.
I would go blue corner there myself. I thought it was quite convincing up until the last twenty seconds or so when Kagariya narrowed that gap, but Balkibekova gets it ten nine across the board.
Çünkü kendi ev sahipliğinde, kendi taraftarı önünde beş sıfır Kazak almış birinci roundu. Yani beş hakem de ona dokuz kaza vermiş.
I would concur with that, but she did have success towards the end of the round there, which will definitely encourage the Turkish fighter.
Yani demek ki o son saniyelere gelen yumrukta da kurtarmadı. İşte İstanbul'da maç, sporcular tribünde destek vermeleri, ev sahibi yapma, yapmaları, kendi taraftarı önünde dövüşmeleri çok büyük bir fırsat yani.
Good work to the body.
İmkan olan varsa da gitsin finalleri izlesin, özellikle finalleri, ücret falan yok. Biletler falan yok.
Straight right hand. But Kagariya's got to trust in her method here and keep doing what she was doing at the end of that first round.
Bu birinci gün finalleri sadece Ayşe Çağrı dövüşüyor. Diğer gün finallerinde üç tane sanırım, bir, iki, dört tane finalimiz var.
Just bring that heat, keep that pressure on. As I said, it is pretty crude, really, the way she goes about it, but that doesn't mean it can't work.
İnşallah oradan da dört altın madalya. Kadın boksunda tarihi başarı diye gideriz inşallah. İkinci rounda başladık.
Balkibekova just pulling those feet back a little bit. Manages to meet Kagariya with the right and left, and then she goes again a couple of times there.
Savaş modu açılmış vallahi.
Kagariya was made to look a little bit clumsy as she disappeared into the ropes, but that is what she needs to do. She went for Balkibekova and didn't waste any time, just went again.
For the one two there, Balkibekova. She's got a nice looseness about it. Çağırır comes in, Balkibekova just holds her feet, looks for that one two. A lot of the time, there isn't really room for it. She needs that little step back, which is what she gave us there.
Güzel. Güzel.
Then a left hand that moved off to her left. Good jab there from Balkibekova.
Oo. Mesela Kazak şu an demin yumruk yedi mesela ama yine de hareket yapmaya başlıyor.
Long overhead from Çağırır.
Bu rakibi demoralize etmeye çalışıyor gibi düşünün.
She's got to keep the tempo high, the Turkish fighter. It's easy for me to say, but she really has to.
Yoksa yumruk yedip de sevinen insan yok.
Makes her miss by an absolute mile there. When she had success towards the end of the first round, it was because as she was flying in, she was punching.
Aa, güzel.
Good jab there from Balkibekova. She just launches herself in behind that one single shot. That's not going to do it. Balkibekova with a step off to the right-hand side there.
Kazak teknik boksör ya. Yani rakibi hemen hemen yani final dövüştüğüne göre bayağı bir zor yani.
Little jab just catches Çağırır on her way forward.
Zaten görüyorsunuz. Kazakların zaten boksu iyi.
Doubles up with the right hand there, Balkibekova.
Oo. Ama bu round daha önceki round göre daha çok yumruk attık.
There's a left hand, and the move as she came in there, she's throwing a combination, and when she does that, she just lets the hands go as she's coming in.
Daha az yumruk yedik. Bu roundu en kötü üç iki bizde olacağını düşünüyorum. Bak şu anda vurduk.
She has more success again there. The left hand did get through.
Ha, şimdi de aldık.
Caught with the right hand on the way in, but that's just an occupational hazard.
Ha, iki net yumruk.
Good combination there from Çağırır, just catches Balkibekova, so she's stirring towards the end of the round here again, the Turkish fighter. Balkibekova has dominated the first two minutes and twenty seconds.
Ha, net yumruk.
Çağırır having her success late in the round, but it may well be too late. Very similar to the opener.
Son. Bundan sonra yumruk almadığımızda round üç iki veya dört bir bizde.
And then she steps up.
Bence. Lan kameraman çek. Ha, bu round bizde. Yani son round her şeyi belirleyecek.
So that's the end of the second.
Ha tamam, üç iki bizde.
Well, split scoring, split scoring in that one.
üç iki bizde.
That's interesting.
Yani bu, bu demek oluyor ki diğer round aynı üç hakem bize verirse aynı üç hakem olması lazım.
And that leaves it still in the balance there. I thought Balkibekova did enough to keep her nose in front towards the end of the round there, but Çağırır with a strong finish has, has got that from three of the judges.
Maç üç iki bizim olmuş olacak. Ya da beş sıfır verirse zaten üç iki bizim olmuş olacak. Güzel.
And what that means is that Balkibekova has got a two-point lead, twenty to eighteen, with two out of the five judges. The other three are nineteen nineteen.
Sonra üç ikilik de değil aslında.
So Çağırır very much still in this.
Çok net yumruk vurmuş.
She's got a
Düşün, ev sahibi olmasına rağmen beş sıfırlık roundu varsa bile üç iki verebiliyorlar yani. Ev sahibi olman hiçbir şey değiştirmiyor. Hiçbir avantaj sağlamıyor yani sana. Normalde böyle şeyler oluyor da dünya şampiyonası biraz biraz daha tavizsiz yapıyorlar bunu. Bir yumruk. <laughs> Bunlar o, o. Bu sarılınca kafa arkasına bunlar rakibiyle yıpratıyor ki. Aparkat aldı. İki, iki. Köşede olmak şu, şu an yani buraya kadar bir sporcu getirmek çok güzel bir şey ama onun stresini yaşamak. O, o. Son bir buçuk dakika. Çok iyi. Çok iyi. Hakemin uyarması lazım şu an. Dirseği hiç göstermedi ya. Yani bundan sonra koşarak da olsa pres kazağı yıprat, bitirir yani. Kazağın devamlı düştü yani. Bokstan düştü. Tamam, çok iyi. Kazak bitti canım. Kazağı yıprattı. Baksana kafası sallanıyor yerde bak. Gücü yok. Bitti. Bundan sonra vuracağı her yumruk maçı ona getirir inşallah. Hakem niye uzatıyorsun ki? Bitir, oynat da. Of, güzel. Bir tane daha.
Get through with it. There goes the bell, and they both celebrate.
Bitti. Aldık bence.
Well, I reckon the red corner won that final round. It's just a case of whether she won it clearly enough for all three of those judges who had this nineteen apiece go her way.
Ayşe kendinden çok emin.
That's what she needs to happen. Balkibekova needs one of them.
Bu sene Çakıroğlu'nun hocası.
No doubt that the Kazakh fighter is the more technically skilled of the two. Kagariya is, is quite basic, quite...
Geldi geldi. İlk altın geldi.
But her method, when she punched in combination as she was closing that gap, it's difficult to deal with at times.
Ha Muhammed Hoca.
Well, let's see which way this one has gone. Here comes Rishi with the all-important piece of paper.
Bu ses niye kısık ya? Sa- kameralarda yok sesi adam.
Gets it by the decision. She got that final round.
Evet, dediğimiz gibi oldu. Ya üç iki ya da beş sıfır. beş sıfır ya da beş sıfır bizde maç.
Scores down in front of me, ten nine from all of the judges. So she turns those three scores of nineteen nineteen in her favour.
Son round dediğim gibi hakemler Huu, ilk dünya şampiyonu.
twenty-nine twenty-eight, Australia and Poland. Rather, Poland and Mongolia have got it twenty-nine twenty-eight the other way to Balkibekova.
Ulan be bu gururu.
But that is the first gold medal for Turkey.
Ha bak.
You can see what it means to a tremendous start from them, and it was in the tuck all the way.
üç iki. Demek ki o ilk ikinci roundda üç veren hakem, üç kişi üç Ayşe'ye veren üç hakem son roundda da vermiş.
Balkibekova in those first couple of rounds, I felt was winning the pair of them with thirty seconds to go.
O Tuncay Hoca duygulandı.
And Kagariya came back into it.
Kurban olarak
Strong final round, and that was enough.
Evet, kırk sekiz kiloda iki bin yirmi iki dünya şampiyonu Ayşe Çağırır.
And she is a gold medalist on home turf. How that must feel.
Yani yirmi dokuz yirmi sekiz, yirmi dokuz yirmi sekiz, yirmi dokuz yirmi sekiz, yirmi dokuz yirmi sekiz.
And a hundred thousand U S dollars richer as well.
Yani tam
Let's not forget that.
üç hakem de son ikinci roundda. Yani kendi taraftarının önünde olmak böyle bir şey. Kendi gerek ailen olur, gerek arkadaşların olur, sevenlerin olur. Gelir böyle bu şekilde kutlama, kutlarsın orada. Sana destek olurlar. Yarın, yani ayın kaçı oluyor? Yarın ayın yirmisinde dört tane finalimiz var. İnşallah onlar da gidebilen varsa gitsin.
It was a terrific fight. It was a good matchup of styles in the end. Sometimes things can get a little bit messy when you've got a fighter really coming in quick from the outside to, to get up close.
Boksörlerimize destek versin. Şimdi videoyu fazla uzatmanın anlamı yok.
You can end up with a tangle of arms and legs and heads cracking together, but that didn't really happen.
Maç izlemek için gelmişsinizdir, öyle düşünüyorum. Diğer maçlar için takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.